Merhabalar. Örgüde birçok temel teknik, duyduğunuz terimler vardır. İşte selanik, işkembe gibi, haroşa gibi. Bir de pirinç vardır bizim en çok kullandığımız kelimelerden biri. İşte 5 ilmek pirinç yapalım. Bir de bir tekli pirinç. Bu şekilde sıralanır. Ben şimdi size gerçek pirinci göstereceğim. En zor olanını, bir de bir pirinç bunun adı. Bunun için ben ilmeğimi attım. Belirli bir sayıda lastik olarak da kullanabilirsiniz bu pirinç örneğini. Bir ters bir düz olarak örüyoruz. Bir ters bir düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz. Ters, düz. Bütün sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir ters bir düz olarak. İlmek attığım sıra olduğu için biraz ilmekleri zor alıyorum. Bu en zoru demiştim. Bir de bir pirinç bunun adı. Bu sırada pirincin tersin üstüne düz, düzün üzerine ters yapıyoruz. Bakın sıradaki ilmeğim düz ilmek. Ben bunu ters örüyorum. Tersi de düz örüyorum. Yine bir ters bir düz gidiyorum. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz örüyorum. Bu birebir pirinç, tekli pirinç. Arkada da yine her sırada değiştiriyoruz. Her sırada tersin üzerine düz, düzün üzerine ters yapıyoruz. Her sırada değişiyor. Bakın. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz.
Bütün özellik bu. Önde de arkada da her sırada değiştirerek yapıyoruz. Ben biraz hızlanayım. Diğer çeşitleri de size göstermek istiyorum tek video içinde. Biraz biraz belirmeye başladı. Görüyorsanız. Bir sıra daha yapalım. Bir sıra daha gidip gelelim. Düz de başlamışım. Ters örüyorum. Her sırada değiştiriyoruz. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters gidiyoruz. Ben biraz ilerlettim sizler için. Tekli pirinç bu şekilde. Hem önde hem arkada tersleri düz, düzleri ters örüyoruz. Her sırada değiştirerek. Şimdi bir de iki sırada bir değişen pirinci göstereceğim size. Bu da uzun pirinç diyoruz biz buna. Gösteriyorum şimdi. Bu ikinci pirinç örneği olacak. Bakın burada düz örmüşüm. Yine düz örüyorum. Tersi ters, düzü düz örüyorum bir sıra. Diğer sırada değiştireceğim. Yine bir ters bir düz örüyorum. Ancak iki sırada bir değiştiriyorum. Tek fark bu. Evet. Şimdi bakın burada uzun uzun oldu pirinçlerimiz. İki sıra olmuş oldu. İki sırada bir değiştiriyoruz. Yani şu an değişik öreceğim. Tersi düz, düzü ters öreceğim. Uzun pirinçte bunu yapıyoruz. Baktım ters örmüşüm, düz örüyorum. Düzü de ters örüyorum. Bu şekilde. Yine bir ters bir düz devam ediyor.
Bunun hiçbir önemi yok. Bir ters bir düz olduğu için hızlı geçiyorum. Çünkü bütün pirinç çeşitlerini tek videoda toplamak istedim. Şimdi bu sırada değiştirdim. Tersi düz, düzü ters yaptım. Arka sıradan gelirken aynısını yapacağım. Yani düzü düz, tersi ters öreceğim. Bakın şu şekilde değişti. Evet, ters örmüşüm. Yine ters alıyorum. Yine bir ters bir düz devam ediyorum. İlkini belirledikten sonra. Arka sırada yine değiştireceğim. Bir değiştirerek bir değiştirmeden örüyorum. Şimdi bu sırada tekrar değiştiriyorum. İki sıra olmuş. Düzü ters aldım. Tersi düz aldım. Pirinçteki mantık bu. Tersleri düzleri çevirerek orada bir pirinç görüntüsü oluşturuyoruz. Bu şekilde sizin merak ettiğiniz farklı deyimler, terimler, teknikler varsa bizlere ulaştırın. Yardımcı olalım. Şimdi tersin üzerine düz, düzün üzerine ters yapacağım. Aradaki farkı görmeniz için yakından gösteriyorum. Bakın bu tekli pirinç, bu uzun pirinç.
Ben biraz ilerleteyim. Evet. Ben biraz ilerlettim şu şekilde. Alttaki tekli pirinçti. Şu üstte gördüğünüz yer uzun pirinç dediğimiz iki sırada bir dönen pirinç. Şimdi size çift pirinci göstereceğim. Yatık pirinç de diyebilirsiniz buna. Bunu da yine ilk kurulumundan vereyim. Araya hiç boş vermeyeceğim ben. İki sıra ters, iki ilmek ters, iki ilmek düz alıyoruz bunda da. Bakın. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 2 ters, 2 düz şeklinde hızlanıyorum şimdi. Sırayı tamamlıyoruz. Arkada bu kez tersin üzerine düz, düzün üzerine ters yapıyoruz yine. Ama bunu iki ilmek üzerinden yapıyoruz. Baktım şu an iki ilmek ters var. Bu iki ilmeği düz öreceğim. Şu şekilde 1, 2. Düz gördüğüm ilmeği de ters örüyorum. 1, 2. Tersleri düz, düzleri ters örüyoruz. Hemen aynı sırada değişiyor her sırada. Evet. Yine ön yüzde değiştiriyoruz. Düzleri ters örüyorum. Tersleri düz örüyorum. Bu şekilde. Yine her sırada değiştiriyoruz. Arka sırada yine değiştiriyorum. Tersleri düz örüyorum. Düzleri ters örüyorum.
Bu çiftli pirinç. Yine de bunda bir miktar öreyim, uzatayım. Daha sonra size göstereyim. Evet, ben biraz sizler için ördüm, ilerlettim. Şu şekilde. Burası tekli pirinç. Burası uzun pirinç. İki sırada bir değişen tekli pirinç. Burası çiftli pirinç. Bundan sonrası zaten yok. Pirincin benim bildiğim 3 çeşidi var. Bundan sonrası kesme şeker adıyla adlandırılır. Onu da diğer bir videoda arzu ederseniz gösterebilirim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum.